Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
Şunu unutma ki kardeş, kara borsacılar buldukları arabaları bırakmazlar.
Bu aralar ciddi anlamda Ezel'e sardım. Sürekli Ramiz dayı gibi konuşuyorum. Yaşlı teyze sesi, Ramiz dayı sesi. Keyifler nasıl? Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Biraz sohbet edelim. Geçen Toyza Toys'da bir etkinlik vardı. Oraya gittim. Instagram'dan bunun haberini verdim. Buradan söylemedim. O yüzden Instagram üzerinden takip ederseniz böyle bilgileri kaçırmazsınız. Toyza Toys'a gittim. Orada çılgın şarkiler beni karşıladı. Gayet güzel vakit geçirdik. Bana hediyeler geldi. Hediyeleri göstermek gerekirse de öncelikle Toyza Toys'a teşekkür ediyorum. Bana böyle bir premium set hediye ettiler. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir set. Bunları açmayacağım abi yani. Yeni evime götüreceğim, çerçeveleteceğim yani. Şöyle. Ayrıca Musa Özçiçek kardeşim de çok anlamlı bir hediye getirdi bana. Biliyorsunuz geçenlerde raflar devrilmişti ve Ninja Kaplumbağa Premium seti hasar görmüştü. Ve bu benim ilk premium setimdi. Fakat Musa Özçiçek kardeşimiz, abimiz bana aynı setten hediye etti. Şunlara bakar mısın? Çok anlamlı bir hediyeydi. Çok teşekkür ederim. Yani şimdi her kötü bir olayın arkasından güzel bir şey çıkar. Ben o raflar yıkıldığı için hiç üzülmedim. Daha sağlamını yaptık. Bu arada rafları soran arkadaşlar var. Onlara da böyle bir görüntü göstereyim. Rafları tekrar dizmeye başladık. Hatta sona ulaşmaya başladık. Daha sağlam oldu. Marka marka, model model ayırdım hepsini. En üstte biraz boşluk kaldı. Oraya da devam edeceğiz. Yaklaşık 1000 araba alacak orası. Toyza Toys'a geri dönecek olursak. Ayrıyetten de Eskişehir'den ailesiyle benim için gelen bir çılgın şarkı vardı, Enes. O da bana Ford Focus hediye etti. Alırsın Ford olursun Lord dedi, fırlattı arabayı, kaptım havada falan. Ailesi de çok güzel insanlar. Ayrıca bu videoda Enes'in ailesinin bana Eskişehir'den gönderdiği kargoyu da açacağız. Sürprizlerle dolu bir video. Koltuklarınıza yaslanın. Gelelim videonun asıl konusuna. Bu kargoyu açacağım. Bu kargo 10 gün önce geldi. Bir çılgın şarkıdan yine ikinci el arabalar aldım. Arabalar içinde ama çok tehlikeli şeyler var. Premium var. Matchbox Moving Part serisinden araba var. Regular arabaların yanı sıra da ekstra sürprizler de var. Ama videoya başlamadan önce ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Abone olup like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Hadi videomuza başlayalım bir an önce.
En başta Eskişehir'den gelen kargoyu açacağım. Gelen şeyin ne olduğunu tahmin etmek zor değil çünkü helva gelmiş. <laughs> Evet, helva gelmiş. Helvayı da çok severim. Helvacı şarkısını daha sonra söyleyeceğim bu kutuyu açarken. Enes'in babasıyla Toyza Toys'ta karşılaştık işte Eskişehir'den geldik deyince ben de dedim ki bir ay önce oraya geldim ben de. Aa ne güzel falan, ben de dedim işte helva yedim. Aa biz de helvacıyız dedi. Sonra helvacı helva şeker. Ay.
Ay ne iyi oldu, tatlı yiyeceğiz, tatlı konuşacağız.
Kanalda resmen şu an helva açıyoruz. <laughs> Yaşlı teyze olayı bu raddeye geldi yani.
Helvasını kavurmuşlar. Ay.
Aha, abi çok güzel ya, teşekkür ederim. Kağıt helva, Nasrettin Hoca da binmiş üstüne gülümsüyor. Bir tane daha eşim ve bana bunlar. Özge Hanım bu helvaları akşam afiyetle yiyecek. Sonra güzel bir kuru kahve. Oduncuzade kahvesi. Güzel paketlenmiş.
Eskişehir'den gelen lezzet.
Ve met helvası. Instagram'dan hikaye atmıştım. Met helvası nereden geliyor falan. Met helvası pişmaniye gibi biraz daha sert. Güzel bir helva. Tepsisi de var bu arada, bakın tepsisi de ayrı güzel. Şurada da güzel bir resim var. Bu resmi de saklayacağım. Çok teşekkür ediyorum sizlere tekrardan. Şimdi arabalarımızı açabiliriz. Arabaları Berk'in kardeşimden aldım. Beni çok sevdiğini söyledi. Videoları severek izlediğini söyledi. Bunlar hoşuma gidiyor. Biz video çekerken bir yandan arkadaşlıklar ediniyoruz. Sayımız da yakında 23.000 olacak. Hangi arabaları aldığımı bile unuttum. Sadece birkaç tanesi aklımda kaldı. Onlar da çok güzel modeller olduğu için. Kutuyu ters açıyoruz. Bu ayakkabı kutusunun olayına hastayım.
Berk'in sana da ayıp oldu.
Perşembe açacağız dedik, açamadık. Yoğunluk var. Birisi diyor abi Harry Potter asası çeker misin? Birisi diyor abi BİM'e Hot Wheels tırlar gelmiş. Tırlar gelmiş de o tırlardan bende var. Kesiyorum, dayanamıyorum yani, onu usulüne göre yapmayacağım. Aha! Aha not. Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte. Beraber okuyalım mı? Şu an var ya, sevgilimden <laughs> gelen bir not gibi, bu ne ya? O kadar Ezel izledik, o Ezel'in içine düştük.
Bu paket çılgın şarkının dişlerinden korunacak şekilde sağlama alınmıştır. Not:
Mesut Bulut adamdır. Çok teşekkür ediyorum kardeşim ya. Ben bunları saklıyorum bu arada. Notların olduğu bir bölüm yapacağım yakında. Toyza Toys'ta da bana notlar gelmişti. Onları unutmadım. O şarkıları unutmadım. Onların hepsini okuyacağım. Kardeşim harbi bir çelik yelek koymanın kalmış yine. Bu ne ya? Beni bu kutuya koysan büyük ihtimal sağlam giderim. Kardeşim bildiğin yorgan atmışsın, farkında mısın? Yani bunu ben kışlık olarak yatarım üzerime çekip. Oo, oo, aha. Kardeşim bak, bu Breaking Bad'in sezon finali gibi bir şey olacak ha. İpuçlarını takip ederek doğru arabaya ulaşacağım galiba. Bonus bak. Sen videoya şu an heyecan katıyorsun. Sen çılgın bir adamsın ve bu paketi sona açacağım. Bonus diyor çünkü. Abi şu an bir canavarın yuvasına ulaşıyor gibiyim. Tanrım bana güç ver.
Oğlum harbi sağlam lan bu, nasıl bir şey? Aha eyvah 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 ey. Oo ne oluyor oğlum ya? Bunlar minik şarkı yeğenin için. Şu an var ya bak. Yengeni terk edip hayır o çık aklımdan, hayır. İzmir hayır hayır İzmir'e gidemem. Bak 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 bir şey var, bak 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 bu ne ya? <laughs> Exclusive şarkılar. Sen zaten videoyu bölüm bölüm ayırmışsın. Bak şuraya baksana, havyar gibi ya. Kavyar yumurtaları var. Gerçekten şu ana kadar kargolar aldım ama böyle sağlam bir kargo görmedim harbiden. Bu arada toplu arabalarınızı alıyorum videolar için.
Ben bir kara borsacıyım.
Bunları şimdi inceleyeceğiz. Ben de heyecanlanıyorum inceden, böyle bir karnım ağrımaya başladı ha.
Ay.
İlk arabamızı açıyoruz. O notlu olanları aralara serpiştireceğim. Nissan Skyline. Bir şey söyleyeyim mi? Bu model bende vardı. Arka tarafında boya atmaları oluştu. Zarar görmüştü ve şimdi bana çok daha temizi geldi.
Kalp kalbe karşı.
Arabada ekstradan bu detaylandırmalar var. Orijinaline sadık şekilde stop detaylarını vermiş. Gayet de güzel bir model. Rafta yerini alacak. Sıradaki aracımız Liberty Walk Body Kit'li Nissan. Çoğu çılgın şarkının beğendiği bir araba. Ben de beğeniyorum. Bende var. Güzel bir model. Beyazı da var tabii bunun. Ama sarısı daha güzel durmuş. Ön tarafları detaylı. Camlar falan. Stoplar da camdan. Seviyorum onu camdan. Daha önce incelediğimiz için hızlıca geçiyorum. Bu da böyle farklı bir konsept oldu. Bak ne olduğunu bilmiyoruz. Buradan çekiyoruz, çıkıyor direkt. Tanrım bana güç ver. Oo, AE86 geldi. Çoğu kişinin hayalidir. Kırmızısı, farklı renkleri var. Drift camiasının ünlü isimlerinden. Arkası çok detaylı ve güzel. Ön kısmını da boyayabilirsiniz farları. Gayet güzel model ve Nardo gri. Az önceki de Nardo gri jantlara sahipti. Her 5 arabada bir notlu paketlerden birini açacağım. Dördüncü arabamız geliyor. Oba. İşte bu. Antalya Havalimanı'nda karşıma çıkan ve beni heyecanlandıran bu model Kit. Kendisi bilinen meşhur bir araç ve koleksiyonda olması gereken bir araç. Daha önce incelemiştik tabii ki de. Bunu da artık yeni evimde sergilerim. Çok eğlenceli ve heyecanlı bir bölüm bu ya. Hadi bak. Aba. Lotus. Gayet güzel bir model. Beşli setten çıkan bir model bu. Ford GT'lerin olduğu set. Rengi falan güzel. Severim böyle şeyleri. Bunlar minik şarkı yeğenin için. Ayaba Reis. Arabaya deliriyor. Kırgınım sana çok. Bone Shaker. Efsane. Ayaba Reis bunu var ya duvardan duvara fırlatacak. Ama çok temiz, çok güzel bir model. 8 silindirli. Egzozlar sağdan ve soldan çıkmış. Gerçekten güzel. Çılgın şarkı bunu beğendi. Oba. <laughs> Bu da The Nash diye geçiyor. İlginç bir model, lastikleri böyle ince ince, Yasemince. Hadi bak yeni deyim hayırlı olsun. Stop detaylarını yapmışlar. Gayet sevimli, çılgın yani. Tam böyle çılgın şarkının dişlerini patlatmalık arabalar bunlar. Çok güzel, çok teşekkür ederiz efendim.
Bunları şöyle koyalım. Bunlar Ayaba Reis'in. Hoppa. Kia Stinger GT. Gayet güzel bir model ya. Bende bu var mıydı? Yoktu galiba ha. Bende bunun grisi var galiba. Bu araba bende yoktu. Rafta sergilenecek. Arkası Maserati gibi inceden. Aile arabası ama jantlar yine Nardo gri. Dikiz aynalarını yapmamışlar. Alt kısmı bu şekilde. Jantları dallı budaklı güzel. Ama arkası komple detaylı. Ön tarafı da detaylı. Güzel bir model.
Bazı şarkılar premium araba alarak öldürür kendini.
Mitsubishi 3000 GT. Zaten bunu rafta gördüğümde çığlık atmıştım. Böyle güzel bir model, böyle güzel detaylar, böyle bir Japon arabası her koleksiyonda olması gereken. Burada bir tane bebek dişleri var bak. Yeni patlamış bak.
Dikkatli bak.
İki tane bebek dişi, ikizler. Farları camdan. Matchbox bu arada araba, altını çizelim. İkiz aynaları falan var. Arabayı gayet güzel yapmışlar. Oo, oley. Ford Falcon klasik arabamız gayet güzel. Alev desenleri çok iyi değil mi böyle? Yanıyor sanki, buz alevi. Game of Thrones'taki ejderha var ya, buz böyle. Buz alevi atıyor. Arka kısmı bu şekilde. Alt kısım zaten bunların hep parlak. Güzel bir model. Bende var mı yok mu vallahi bilmiyorum. Şimdi klasik rafına bakacağım. Jant şeritleri de mavi. Oley! Nissan Skyline. R30 modeli gayet güzel. Farları camdan. Camdan. Yanında turbo yazıyor. Mavi. Arkası çok güzel detayları var. Alt kısmı siyah. Gayet güzel. Nissan Skyline ailesinin yanında yer alacak. Çünkü bende yoktu. Bu araba var, hatırladım şimdi. Ve bir diğer arabamız. Aha, spoiler'dan tuttum. Rüzgarlık. Ford Falcon gerçekten çok güzel bir model ve bu araba bende yoktu. Alırsın Ford, o yüzden patlatıyoruz. Şimdi tamam, kalpleri 3 kalbi alacaksınız. Far detaylarını boyamamışlar ama içindeki bak roll bar, bak bak içerisi demir kaynıyor. Hurdacı demir alo. Arabayı gelip toplar komple, içindeki metalleri alır. Stop detayları var. Ulan sen mi yaptın? Evet, sen boyadın galiba bunları ya. Aynen sen yapmışsın. Güzel olmuş ama. Jantlar güzel böyle güzel. Honda Civic jantı. Alt kısmında yine bir detay yapmışlar. Bakın yandan 3 çıkış egzoz var ve alttan o geliyor devamı. Headers'ları burada. Güzel bir model. Şimdi diğer paketimizi açıyoruz. Heyecanlı mısınız değil misiniz? Bonus şarkılarımı açayım. Exclusive şarkılarımı. Hangisi? Hop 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 bunu açayım. Çünkü bonus en son gelir. İlginç duygular var şu an. Çünkü gelecek araba çok tehlikeli bir şeye benziyor. Eyvah eyvah. Of.
A few moments later.
Bomba geliyor. Majorette Black Edition setinden Nissan GT-R Nismo. Bu ne ya? Arabanın arkası mükemmel. Detayların hepsini yapmışlar. Bunlar ama cam değil bu arada, boyama. Spoiler'ı, body kit'i falan, difüzörler çok güzel yapmışlar. Jant ebatları bir tık daha büyük olabilirdi. Uzaktan görsen buna mini GT falan dersin. Farları camdan. İç kısmına bakalım. Yarış arabası olduğu için tek koltuk var. PlayStation 2 kabloları var içinde. Kapıları falan açılıyor. Bu arada amortisörleri de var. Bu da rafımın en güzel yerinde sergilenecek. Bu video çok bereketli geçmedi mi? Fena bir şey geliyor bak. Yine özel bir şey. Özel bir şey geldi. Resmen Premium 3000 GT. Abi şu an çok mutluyum. Lastikler kauçuk. <laughs> Kauçuk lastik.
Abi şu an ay bana da nasip oldu. Bu seti çok seviyordum zaten. Ön kısım bu şekilde gayet güzel. Dikiz aynaları var. Rengi böyle parlament mavisi. Araba mükemmel. Stop detayları zaten harika. Detayları yapmışlar. Egzozlar 4 çıkış. Jantlar janti. Alt kısmı metalden. Bakın detayları yapmışlar. Tekrardan thank you efendim. Sıradaki özel arabamız gelsin. Oo! Abi NSX reis. NSX'i elimle tutuyorum şu an. Bak en sevdiğim Japon arabalarındandır kendisi. İstanbul'da bir tane kırmızı görmüştüm sürekli park halinde. Bu da beyazı. Stopları böyle boydan boya. Mükemmel. Bakın şurada detaylar var. NSX-R yazıyor. Honda logosu falan her şey var. Çift çıkış egzoz var. Kocaman egzozlar. Lastikler kauçuk. Jantlar yine böyle dallı budaklı. Farlar camdan. Cam filmleri biraz koyu. İçerisi pek net gözükmüyor. Abi düşünsene gelin arabası olarak bu geliyor. Mükemmel ya. Teşekkür ediyorum. Altı da bu şekilde. 3000 GT gibi çok fazla detay yapmamışlar. Araba açmaktan ciğerim soldu. Bu ne ya? Aha. Acura Integra sedefli yeşil rengi var. HKS logoları falan var. Kaputta kabartmalar var. Çok güzel bir Japon modeli. Arkası zaten çok detaylı, bunu daha önce incelemiştik. 5 kol jant. Ön detaylarını pek yapmamışlar ama gerçekten rengi yeşil sedefli. Çok güzel bir araba. Sıradaki arabamız. Hadi çıkarttık. Jaguar F-Type. Dikiz aynaları, farlar ve stopları yaparak gönüllere tahtı kurmuş abi. 4 çıkış egzozu var. Jantlar parlıyor. İlginç bir şekilde parlıyor. Alt kısmı bu şekilde premium gibi duruyor yani. Harbiden premium gibi duruyor. Gayet de güzel bir model. Sade, mavi renkte. Bakalım bu neymiş? O Matchbox Moving Parts serisinden Datsun. Karşıma çok çıkmıştı AVM avlarında ama almamıştım. Bugüne nasipmiş. Far detaylarını yapmamışlar. Rengi çok ilginç yani. Açık bir mavi üzerine sarı çizgiler, şeritler yapmışlar. Gayet güzel duruyor. Ben arkasını çok beğendim. Her an böyle farlar yanacak gibi gerçekçi duruyor. Kapılar tabii ki açılıyor. Hareketli parçalar. Bu kapı da açılıyor. İç kısmı da zaten bu şekilde. Bu seriden de bir arabamız var. Her masada varız. Hı? Of. Dodge Charger ve alev desenli. Abi anlatmaya gerek yok zaten. Torettocular çığlık atıyor. Arkası bu şekilde. Bu tarz arabaların hepsi böyle altları parlak olur. Farları yapmazlar. Hep bu şekilde olur. Kasa olarak mükemmel yani. Şu kaputu delip motoru dışarı atacaksın. Al sana Toretto. Arka lastiklerde ön lastiklere göre daha kalın. 5 kollu jantlar. Mükemmel. Siyahiler gülümsüyor. Onlar da sever bu tarz arabaları. Oo, NSX. NSX'i ayrı incelemek istiyorum abi. Arkadaki arabaların hepsini aldım. Far detayları, stop detayları, her şey çok güzel. Bu bende yoktu. Yeşili vardı, bir de mavisi vardı. Grisi de eklendi. Aynı iyi oldu böyle. Jantları da yine Nardo gri. Gayet güzel bir araba. Motoru arkasında ve türünün son örnekleri. Bonus şarkılarda bakalım neler var abi. Sürprizler bitmiyor sende ya. Abi nasıl bir şarkıya denk geldik ya. Bu şarkı bizim olsun.
Çıldırmışsın ya. Bu araba bende yoktu. RS5 bordo renkte, koyu bir rengi var. Jantlar mükemmel. Farlar falan her şey çok iyi. Dikiz aynalarına kadar yapmışlar. Üst kısmı siyah.
Bunlar hesapta yoktu. Bunlar sürpriz oldu. Bonus.
Diğer aracımız abi bitmiyor. Nasıl bir şeye denk geldik ya? Corvette nazlı yarim oyunlar. Corvette serisi güzel. Hatta geçen Instagram'da bir hikaye atmıştım. Chevrolet rafı oluşturuyordum. Bu bende var ama gerçekten çok sevdiğim bir model.
Bunu da artık yengene veririm hediye olarak.
Çok güzel. Rengi falan bayağı iyi. Yarış Corvette'leri. Alt kısmı da beyaz bunların genelde. Ve son arabamıza geldik. Yine bir rüzgarlık geldi. Oha! Bu ne bu ne? Maisto'nun Ferrari F40'ı. Bak beni şaşırtıyorsun. Bugün sürprizlerle dolusun.
Berkin yetti. Bu ne be? Bu kadar arabalar toplanmışlar buraya. Raflarda zaten yer yok.
Yer yoksa bana gönder abi. Çekilişleri kaçırmayın, haberi gelecek. Detayını güzel yapmışlar. Aynaları, farları, jantlar iyi gibi. Evet yani pek sırıtmıyor. Stop detaylarını boyamışlar. Ferrari abi, sonuçta Ferrari rafımızda yerini alacak ve kendini belli edecek. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Mükemmel bir araba.
Seninle evlenen yaşadı.
Yengeye de selam söylüyorum. Profil fotoğrafınızı gördüm. Çılgın Şarkiler. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala hala abone olmayan çılgın şarkiler abone olabilirsiniz. Bu video beğenilmez mi ya? Adam neler yapmış
Berkin, nedir senin niyetin? Notlar.
Bazı şarkılar vardır ki reguların paralarını
Ayrıca Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Olaylardan haberdar olmak için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bomba videolar gelecek.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?